Hiç fark ettiniz mi? Bazı kadınlar yaşları ne olursa olsun dikkat çekici bir çekicilik taşırlar. Onlar her zaman toplumun en genç ya da en güzel saydığı kadınlar değildir. Ama yine de etraflarındaki erkeklerin ilgisini çeker, bakışlarını üzerlerinde toplar ve yoğun bir şekilde merak uyandırırlar. Bu bir rastlantı ya da şans değildir. Bu zaman içinde içselleştirdikleri ve ustalaştıkları belirli davranışların doğal sonucudur. Onları doğal ama etkileyici kılan, direnmesi zor bir etki yaratan bu davranışlardır. Çünkü gerçek cazibe yalnızca fiziksel güzellikte saklı değildir. Gerçek etki makyajda ya da gösterişli kıyafetlerde değil, bir kadının enerjisinde, duruşunda ve kendinden emin varlığında gizlidir. Bu videoda bir kadını karşı konulamaz yapan 6 özel davranışı paylaşacağım. Eğer bu davranışları benimsemeye başlarsanız, çevrenizdeki ilginin nasıl değiştiğini ve derinleştiğini fark edeceksiniz. Erkeklerin size olan yaklaşımı dönüşecek, çaba harcamadan fark edilir ve hatırlanır hale geleceksiniz. Ve en önemlisi, 6. davranış hepsinden güçlü. Çünkü bu davranış yalnızca dikkat çekmekle kalmaz, kalıcı etki bırakır. Birçok kadın bunun farkında bile değildir. Fakat bunu hayatınıza dahil ettiğinizde her şey değişmeye başlar. Peki bir kadını gerçekten etkileyici ve büyüleyici yapan şey nedir? Pek çok kişi hala çekiciliğin yalnızca gençliğe ve fiziksel güzelliğe bağlı olduğunu düşünür. Oysa gerçek bundan çok daha derindir. Bazen bir olgun kadın genç bir kadından çok daha fazla çekim gücüne sahip olabilir. Çünkü onun elinde gençliğin belki henüz ulaşamadığı çok özel bir şey vardır. Özgüven. Kendini sorgulamaz, sürekli dışarıdan onay aramaz ve kim olduğunu çok iyi bilir. İşte bu içten gelen sağlam duruş, karşı konulmaz bir mıknatıs gibidir. Zaman içinde edindiği duygusal ve sosyal deneyimler ona neyi istediğini ve neyi asla kabul etmeyeceğini öğretmiştir. Bu da onu hem seçici hem de duygusal anlamda daha bağımsız bir kadın haline getirir. Üstelik çoğu zaman zarif bir gizem taşır üzerinde. Her şeyi bir anda açık etmez. Merakı nasıl canlı tutacağını bilir. İlgiyi nasıl yönlendireceğini içgüdüsel olarak sezebilir. Ve işte en kritik fark burada ortaya çıkar. Erkekleri sadece dış görünüş etkilemez. Asıl onları kendine çeken şey bir kadının taşıdığı enerji, o görünmez ama güçlü auradır. Bir an durup düşünün. Neden bazı kadınlar gençlik ya da toplumun güzellik kalıplarına tam olarak uymadıkları halde tüm dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarırlar? Bunun nedeni yüzeydeki güzellik değil, çok daha derin bir etkidir. Onlar varlıklarıyla bir enerji yayarlar. Bakışları, yürüyüşleri, konuşma biçimleriyle fark edilir bir cazibe taşırlar. Bu kadınlar bir odaya girdiğinde erkekler gözlerini onlardan alamaz. Çünkü bu çekim zorlama değil, doğal bir akış halindedir. Çaba göstermelerine gerek kalmaz. Çünkü enerjileri zaten onlar adına konuşur. Ve en önemli nokta şu. Bu özellikler doğuştan gelmez. Tamamen geliştirilebilir. Yani bu güce sen de sahipsin. Şimdi bu dönüşüm yolculuğuna adım atmanın tam zamanı. Erkeklerin seni fark etmeye başlamasını sağlayacak ilk davranışı birlikte inceleyelim. Ve emin ol, Bu değişimi bugün fark etmeye başlayacaksın. İlk ve en önemli davranış, güven görünüşten önce fark edilir. İnsanlar senin makyajını, kıyafetini ya da saçını fark etmeden önce enerjindeki güveni hissederler. Çünkü kendine güvenen bir kadın nasıl konuştuğuyla, nasıl yürüdüğüyle, nasıl baktığıyla dikkat çeker. Onay aramaz, izin istemez, sadece kendini ifade eder. Ve bu doğallık çekiciliğin temelidir. Şimdi hayal et, bir odaya giriyorsun ve iki kadın görüyorsun. Biri çok güzel ama duruşu düşük. Göz teması kurmaktan kaçıyor, varlığıyla geri çekiliyor. Ne hissedersin? Güzellik tek başına yetmez, güven olmadığında o ışık görünmez olur. Diğer kadın ise belki klasik güzellik standartlarına tam olarak uymuyor ama adımları kararlı, omuzları dik, bakışları ise kendinden emin. Hangisi dikkat çeker sizce? Elbette güven yayan kadın. Çünkü özgüven bir mıknatıs gibidir. İnsanları sana doğru çeker, çoğu zaman farkında bile olmadan. Ve işin en güzel yanı şu. Bu özellik doğuştan gelmek zorunda değil. Kendine güven bir beceridir ve zamanla geliştirilebilir, hatta sizin avantajınıza çevrilebilir. Bilim de bu gerçeği doğruluyor. Webster Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, özgüveni yüksek bireylerin fiziksel anlamda toplumun güzellik ölçütlerine tam olarak uymasalar bile daha çekici algılandığını ortaya koydu. Neden mi? Çünkü özgüven sessiz ama çok güçlü bir mesaj taşır. Ben değerliyim. Ne istediğimi biliyorum. Kendimi onayladım. Başkasına ihtiyaç duymuyorum. Ve bu mesaj sadece görülmez, hissedilir. Erkekler bu enerjiyi sezgisel olarak algılar ve içten içe ona yönelirler. Ve işte tam da bu enerji erkekleri farkında olmadan sana doğru çeker. Peki bunu günlük hayatında nasıl uygulayabilirsin? Öncelikle beden dilinle başla. Sırtın dik, başın yukarıda olmalı. Çünkü bedeninle verdiğin sinyaller kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Omuzlarını düşürür. Yere bakarak yürürsen karşı tarafa güvensizlik sinyalleri verirsin. Oysa dik bir duruş, kararlı adımlar, kendini bilen bir kadının sessiz ama güçlü mesajıdır. Konuşurken de acele etme. Kendine güvenen bir kadın sessizliği panik içinde doldurmaya çalışmaz. Ne söyleyeceğini bilir, kelimelerini tartarak konuşur. Sesi net, ölçülü ve yerindedir. Toplantıda söz alırken, bir arkadaş grubunda konuşurken ya da bir yabancıyla sohbet ederken kendini geri planda tutma. Varlığınla yer kaplamaktan çekinme. Çünkü sen sahneye çıkmak için izin beklememelisin. Unutma, kendini dünyaya nasıl sunarsan dünya da seni öyle karşılar. Şimdi ikinci davranışa geçelim. Çünkü bu davranış çekicilik konusunda birçok kadının farkında bile olmadığı bir sırrı içinde barındırıyor. İkinci davranış, bağımlı olmayan kadınlar etkileşimin iplerini ellerinde tutar. Belirsizlik erkeklerin ilgisini canlı tutar. Hep ulaşılabilir olduğunda, mesajlara anında cevap verdiğinde ya da sürekli onun peşindeymiş gibi davrandığında bu cazibeyi azaltır.
Ama kendine ait bir hayatın olduğunda, gizemli bir mesafen olduğunda erkekler seni daha çok merak eder, daha çok çaba göstermeye başlar. Ve bu bir rastlantı değildir. Bu psikolojik bir dinamiktir. Bu tamamen psikolojik bir gerçektir. Gerçekten etkileyici bir kadın ilgi görmek için çabalamaz, kendini kanıtlamaya çalışmaz ve bir erkeğin onayıyla var olmaz. Çünkü o, değerinin başkasının ona ne kadar hızlı geri döndüğüne bağlı olmadığını çok iyi bilir. En büyüleyici kadınlar peşinden koşan değil, varlığıyla başkalarını peşinden sürükleyenlerdir. Peki bu neden bu kadar etkili? Çünkü insanlar kaybetme ihtimali olan şeylere daha çok değer verir. Eğer bir erkek ne olursa olsun senin hep orada olacağını hissederse seni fark etmeyi bırakır. Ama ona ilgin azaldığında bir anda seni daha çok düşünmeye, seni aramaya, mesajlar atmaya, seni gözlemlemeye başlar. Belki sen de bunu geçmişte yaşadın. Mesafe koyduğunda ya da biraz geri çekildiğinde bir erkeğin ilgisinin nasıl arttığını fark ettin. Bu bir tesadüf değil. Bu zihnin arzu ve değer ilişkisine verdiği doğal bir tepkidir. İlginin sabit ve garantili olduğu yerde heyecan kaybolur. Ama azıcık belirsizlik olduğunda istek güçlenir. Erkekler meydan okumayı sever, gizemi sever, bir kadının ilgisini kazanmak için çaba göstermesi gerektiğini hissettiğinde daha çok bağlanır. İşte bu yüzden bir kadın ilişkiye yapışmadığında etkileşimin iplerini elinde tutar. Peki bunu günlük hayatta nasıl uygularsın? Her zaman ulaşılabilir olma. Sürekli mesaj atan, her çağrıya anında dönen biri olma. Bir erkek senin dikkatini kazanmanın çaba gerektirdiğini hissederse seni hafife alamaz. Ve işte o zaman seni sadece istemekle kalmaz, seni kaybetmemek için de çabalar. Ona ulaşma alanı tanıyın. Sizinle ilgili merak uyandırabilmesi, size zaman ve enerji ayırması için yer bırakın. Hayatınız onun mesaj atıp atmadığını düşünerek geçmesin. Gününüzü kendi ritminizde yaşayın. Sizi mutlu eden şeyleri yapın, tutkularınızın peşinden gidin, projelerinize zaman ayırın. Yalnız başınayken keyif almak sizi gerçek anlamda bağımsız yapar ve bu da başlı başına çok güçlü bir çekim kaynağıdır. Yalnız kalabilen bir kadın, kendi merkezinde duran bir kadın demektir. Bu kadın dış onaya değil, içten gelen tatmine dayanır ve bu duruş erkekler için son derece etkileyicidir. Ama burada bir ayrımı hatırlamak önemli. Mesafeli olmak, duygusuz veya ilgisiz olmak demek değildir. Bu, kendine değer veren, kendine yetebilen bir kadın olduğun mesajını verir. İlgi için savaşmadığını gösterir ve bu da seni fark edilir, unutulmaz ve etkileyici kılar. Şimdi üçüncü davranışa geçelim. En etkileyici kadınların doğal şekilde uyguladığı güçlü bir anahtar. Üçüncü davranış, kişisel gücünü yansıtan bir stil. Görsel çekicilik elbette önemlidir ama çoğu kadının düşündüğü gibi değildir. Birçok kadın çekici olmak için en yeni modayı takip etmesi, pahalı parçalar giymesi ya da belirli fiziksel kalıplara uyması gerektiğini sanır. Oysa gerçek bundan çok daha sade ve çok daha etkili bir yerdedir.
Sizi gerçekten farklı kılan şey ne giydiğiniz değil, giydiğiniz şeyleri nasıl taşıdığınızdır. Kendi tarzını yansıtan bir kadın yalnızca şıklık sergilemez. Aynı zamanda içsel gücünü ve özgüvenini dışa vurur. Moda akımlarının peşinden sürüklenmek yerine kendini güçlü ve özgün hissettiren parçaları seçer. Böylece görünümü sadece estetik değil, aynı zamanda enerjik ve etkileyici hale gelir. Çünkü tarz kişiliğin uzantısıdır. Sadece dış görünüş değil, iç duruşun bir yansımasıdır. Şöyle bir hayal edin. Kalabalık bir ortama girdiniz ve karşınıza zarafetiyle, kendine has tarzıyla dikkat çeken bir kadın çıktı. Belki giydiği kıyafetler çok gösterişli değil ama taşıyışıyla ve duruşuyla gözünüzü hemen ona çeviriyorsunuz. Neden mi? Çünkü o kendine güveniyor ve bu güven stiline yansıyor. Psikoloji Bugün de yayımlanan bir çalışmaya göre insanlar birini fiziksel olarak değil, enerjisi ve kendini dünyaya sunuş biçimiyle çekici buluyor. Yani kusursuz yüz hatlarına ya da ideal ölçülere sahip olmak yerine özgün stil sahibi olmak sizi çok daha görünür ve unutulmaz kılıyor. Peki bu nasıl başarılır? Öncelikle kendinize ait bir stil oluşturun. En iyi özelliklerinizi ön plana çıkaran kıyafetleri tercih edin. Her kıyafet herkeste aynı etkiyi yaratmaz. Önemli olan başkalarına benzemeye çalışmak değil, sizi siz yapan yanları cesurca ifade etmek. İşte unutulmaz olmanın ve tarzınızla konuşulmanın en güçlü yolu budur. Hangi kesimlerin, kumaşların ve tarzların hem fiziksel yapınızı tamamladığını hem de karakterinizi yansıttığını keşfetmek, stil sahibi olmanın en önemli adımlarındandır. Örneğin kıvrımlı bir vücuda sahipseniz, beli vurgulayan elbiseler feminen hatlarınızı zarafetle ortaya çıkarır. Eğer uzun ve ince bir yapınız varsa, daha dökümlü ve hacimli kesimler silüetinizi dengeler ve yumuşak bir görünüm sağlar. Renklerin gücünü asla küçümsemeyin. Her renk farklı bir duyguyu ve enerjiyi taşır. Kişiliğinizin farklı yönlerini ifade etmenize yardımcı olur. Kırmızı, tutku, özgüven ve merkezde olma arzusunu simgeler. Siyah, zamansız şıklık, gizem ve otoriteyi taşır. Beyaz, sadelik, huzur ve içsel dengeyle bütünleşir. Lacivert, ciddiyet, zeka ve liderlik enerjisi taşır. Toprak tonları, doğallık, sıcaklık ve içtenlik hissi uyandırır. Stilinizi tamamlayan bir diğer önemli unsur da saç ve makyajdır. Ancak burada önemli olan abartı değil, sadelikteki zarafettir. Etkileyici olmak için karmaşık saçlar ya da kat kat makyaj şart değil. Kırmızı dudaklar, anında dikkat çeken klasik bir çekim gücüdür. Aşırı fondöten yerine canlı, nemli bir cilt, sağlıklı bir görünüm verir. Yüz hatlarınıza uygun, doğal ama sizi çerçeveleyen bir saç kesimi farkı yaratır. Ve en önemlisi, sizi hatırlatan, kişiliğinizle özdeşleşmiş bir parfüm, görünmeyen ama kalıcı imzanız olur. Gerçek çekicilik, kim olduğunuzu stilinizle yansıtabilmekte gizlidir. Bu bir kostüm değil, iç dünyanızın dışarıya dokunuşudur. Koku, insan hafızası ve duygularla derin bir bağ içindedir.
Bu yüzden kendinize ait, sizi yansıtan bir parfüm seçmek, yokluğunuzda bile iz bırakmanın yollarından biridir. Bir kadının kokusu o anı, hissi ve varlığını kalıcı kılar. İpucu: Koku seçerken sadece güzel olmasına değil, kişiliğinizi yansıtmasına da dikkat edin. Belki zarif ve çiçeksi, belki sıcak ve odunsu, belki de canlı ve ferah. Hangisi olursa olsun size güç veren, sizi siz gibi hissettiren bir koku olmalı. Unutmayın, sizi çekici yapan şey fiziksel güzellik değil, bıraktığınız izdir. Kendi tarzını bilen bir kadın kendini güçlü hisseder ve o güç sessiz ama etkili bir şekilde çevresine yayılır. Şimdi sıradaki davranışa geçiyoruz. Bu en çekici kadınların doğallıkla uyguladığı ve çoğu kişinin farkında bile olmadığı bir sır, kadınsı enerji. Kadınsı enerji çekiciliğin kalbidir. Ama yanlış anlaşılmamalı. Bu enerji ne zayıflık, ne boyun eğme, ne de bağımlılık anlamına gelir. Aksine bu enerji içsel bir duruştur. Dayatmadan etkileyebilmektir. Peşinden koşmadan kendine güvenle çekebilme yeteneğidir. İstediğiniz şeyin zorlamadan doğal bir şekilde size geleceğine duyduğunuz inançtır. Bu enerji bir şeyleri kontrol etmeye çalışmadan ilham vererek yönlendirme gücüdür. Ve çoğu zaman farkında bile olmadan erkeklerin size yaklaşma isteğini tetikleyen asıl etkidir. Ne yazık ki birçok kadın çekici olmak için erkeksi davranması, her şeyi yönetmesi ya da sürekli çaba göstermesi gerektiğini zanneder. Bu yanılgı gerçek gücü gölgede bırakır. Oysa kadınsı enerjiyle hareket eden bir kadın yalnızca varlığıyla bile alanını etkiler. Ve bu çabasız cazibenin en saf halidir. Çok fazla inisiyatif aldığınızda karşı taraf sizi elde etmeye yönelik bir istek geliştirmez. Varlığınız baskın hale geldiğinde gizem ve merak için alan kalmaz. Her şeyi kontrol etmeye çalıştığınızda ilişkinin doğal akışını bozarsınız ve bu da içsel çekiciliğinizin önüne geçer. Ama kadınsı enerjinizi doğru şekilde kullanmayı öğrendiğinizde zarif, etkileyici ve derin bir şekilde büyüleyici bir varlık olursunuz. İşte gerçekten büyüleyen kadınların sırrı da burada saklıdır. Yaşları kaç olursa olsun bazı kadınlar bir odaya girdikleri anda tüm gözleri üzerlerine çeker. Ne aşırı iddialı giyinirler ne de kusursuzluk takıntıları vardır. Başka kadınlarla yarış halinde değillerdir çünkü kendileriyle barışıktırlar. Gerçekten dikkat çekerler çünkü doğallar, rahattırlar. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma da bunu destekliyor. Erkeklerin sakin, yumuşak bir iletişim tarzına ve açık, alıcı bir beden diline sahip kadınları daha çekici buldukları ortaya konmuş. Sebebi açık. Bu kadınlar zorlamadan özgüven ve doğal bir kadınlık enerjisi yayıyor.
İşte burada çekiciliği zorlamanın mı yoksa ona izin vermenin mi etkili olduğu farkı doğuyor. Kadınsı enerjiyi lehinize kullanmak istiyorsanız önce bir adım geri çekilmeyi öğrenmelisiniz. Her anı planlayan, her hareketi yönlendiren bir kadın olmak, erkeğin sizi kazanmak için çaba göstermesini engeller. Bu pasif olun demek değildir. Bu ona sizi etkilemek için alan bırakmanız gerektiği anlamına gelir. Aranızdaki bağ doğal ve karşılıklı oluştuğunda o zaman hem siz hem de ilişkiniz çok daha güçlü bir zemin kazanır. Örneğin her adımı sizin belirlemeniz yerine onun bir plan yapmasına fırsat tanıyın. Dışarı çıkmayı teklif ettiğinde hemen ayrıntıları üstlenmek yerine basitçe ve merakla aklında ne var diye sorun. Bu onun liderlik etmesine alan tanır. Gerçekten ilgileniyorsa sizin için bir şeyler yapmaktan çekinmeyecektir. Erkekler çaba göstermek zorunda kaldıkları bağlantılara daha çok değer verir. İkinci olarak anda kalmayı öğrenin. Birçok kadın ilişkiyi henüz yaşarken zihninde geleceğe taşır. Beni ne zaman arayacak? İlişkimiz nereye gidiyor? Ya mesaj atmazsa? Gibi sorular zihni kurcalar ve bu da ilişkinin doğallığını bozar. Bu endişeler karşı tarafa bir baskı olarak yansır. Oysa gerçekten çekici bir kadın sonuçlara takılmadan sürecin keyfini çıkarır. Eğer ararsa güzel, aramazsa da hayatına devam eder. Çünkü enerjisi başkasına değil, kendi merkezine bağlıdır. Üçüncü olarak, iletişim tarzınızı gözden geçirin. Kadınsı bir enerji yaymak için ses tonunuz, kelime seçiminiz ve beden diliniz büyük rol oynar. Hızlı ve gergin konuşmalar yerine yavaş ve ölçülü bir üslup benimseyin. Anlatımınıza kısa duraksamalar ekleyin. Bu hem merak uyandırır hem de söylediklerinizin etkisini artırır. Kendinizi hemen açıklamak yerine bazen sadece susmak ve alan bırakmak çok daha etkileyici olabilir. Sert, ani tepkiler yerine yumuşak, bilinçli ifadelerle konuşmak sizi sadece daha zarif değil, aynı zamanda daha gizemli ve unutulmaz kılar. Gerçek çekicilik söylediklerinizde değil, nasıl söylediğinizde yatmaktadır. Sonuç, kadınsı enerji bir strateji değil, bir sanattır. Rahatlamayı, peşinden koşmak yerine almayı ve zorlamadan çekici bir varlık göstermeyi öğrendiğinizde erkekler doğal olarak size yaklaşma isteği duyar. En iyi yanı ise bu davranışı öğrendiğinizde enerjinizi kimin hak ettiğine ve kimin hak etmediğine karar veren kişi siz olursunuz. Bir sonraki davranış çekiciliğinizi yepyeni bir seviyeye taşıyacak. Beşinci davranış konuşma sanatını ustalaşmak. Büyüleyici bir kadın sohbetin kelimelerin ötesine geçtiğini anlar. Sürekli konuşmak veya her ne pahasına olursa olsun etkilemeye çalışmak değildir. Merak, ilgi ve çekicilik uyandıran bir bağ kurmaktır. Bunu nasıl başarır? Daha az konuşup daha çok şey söyleyerek. Bağlantıyı güçlendirmek için sessizliğin gücünü kullanarak. Her etkileşimde gizem ve derinlik aurası yaratarak. Birçok kadın sessizliği gereksiz sözlerle doldurmaya çalışarak, kendileri hakkında aşırı konuşarak veya uzun karmaşık hikayelerle bir erkeğin dikkatini çekmeye çalışarak hata yapar. Ancak baştan çıkarma bu şekilde işlemez. Sesiyle büyüleyen kadınların sırrı.
Gerçek hayattan örnekler ve psikolojik araştırmalar çekiciliğin %80'inin sözsüz iletişimden kaynaklandığını göstermiştir. Başka bir deyişle bir şeyi nasıl söylediğiniz ne söylediğinizden çok daha önemlidir. En çekici kadınlar en çok konuşanlar değil, bir sohbette gerilim, merak ve ilgi uyandırmayı bilenlerdir. Bunu nasıl başarabilirsiniz? Büyüleyici bir kadın gibi sohbet etmenin anahtarları. İlk olarak göz teması kurun. Bir bakış bin kelimeden daha fazlasını ifade edebilir. Göz teması kurmaktan kaçınmayın. Birkaç saniye derin ve sabit bir şekilde bakın, sonra bakışlarınızı başka yere çevirin. Yoğunluğu değiştirin. Bakın, hafifçe gülümseyin ve sonra yavaşça bakışlarınızı başka yere çevirin. Bu küçük jest anında bir çekicilik etkisi yaratır. İkincisi, kendinizle ilgili her şeyi hemen açığa vurmayın. Gizem baştan çıkarmada çok önemlidir. Birçok kadın tek bir sohbette tüm hayat hikayesini anlatma dürtüsü hisseder. Bu bir hatadır. Bunun yerine kısa cevaplar verin ve onun daha fazlasını öğrenmek istemesini sağlayın. Bu çok ilginç bir hikaye ama başka bir gün anlatırım gibi merak uyandıran ifadeler kullanın. Gelecekteki sohbetler için bazı detayları saklamaktan çekinmeyin. Sakladıklarınız paylaştıklarınız kadar etkili olabilir. Üçüncüsü, ilginç sorular sormayı öğrenin. En iyi sohbetler sizin hakkınızda değil, karşınızdaki kişi hakkındadır. Tek kelimelik cevaplar vermek veya hayatınız hakkında uzun konuşmalar yapmak yerine ilgi uyandıran sorular sorun. Örneğin, herhangi bir tarihi dönemde yaşayabilseydin hangisini seçerdin? Veya başarısız olamayacağını bilseydin ne yapardın? Ya da kendinizi 3 kelimeyle tanımlamak zorunda olsaydınız bunlar ne olurdu? İlginç sorular konuşma partnerinizin daha fazla ilgilenmesini sağlar ve sizinle daha derin bir duygusal bağ kurar. Dördüncü olarak ses tonunuz ve duraklamalarınızla oynayın. Ses tonunuz sıradan bir cümleyi çekici veya sıkıcı bir cümleye dönüştürebilir. Acele etmeden yavaşça konuşun. Yumuşak ama kararlı bir ton kullanın. Cevap vermeden önce küçük duraklamalar yapın, böylece merak uyandırın. Örneğin, ilginç demek yerine ilginç deyin ve devam etmeden önce kısa bir duraklama yapın. Ritim ve tonlama en basit cümleleri bile gerçekten büyüleyici hale getirebilir. Sonuç, konuşmayı ustaca kullanan bir kadın etkilemek için konuşmaz. Bağlantı kurmak için konuşur. Göz teması kurar, sessizliklerle oynar. İlgi uyandıran sorular sorar ve her etkileşimde gizemli bir hava yaratır. Unutmayın, önemli olan çok konuşmak değildir. Önemli olan amaçlı konuşmaktır. Bir sonraki davranış çekiciliğinizi daha da yüksek bir seviyeye taşıyacaktır. Altıncı davranış, bağımsızlık en büyük afrodizyaktır. Kendi hayatı olan bir kadın çekici, gizemli ve unutulmazdır. Birçok kadının yaptığı en yaygın hata tüm varlıklarını bir ilişki etrafında inşa etmektir. Ancak gerçek çekicilik kendinizle bütün olduğunuzda ortaya çıkar. Sizi heyecanlandıran bir hayatınız ve sizi motive eden bir amacınız olduğunda.
Neden? Çünkü bir erkek sizin evreninizin merkezi olmak istemez. Zaten kendi başına büyüleyici olan bir evrenin parçası olmak ister. Bağımsız kadınlar büyüleyicidir. Kendilerini tamamlayacak bir erkek aramazlar. Mesajlar veya onay bekleyerek yaşamazlar. Partnerleri olsun ya da olmasın hırsları, hobileri ve heyecan verici bir hayatları vardır. Gerçek hayattan örnek. En çekici kadınlar en çok hoşlanmak için çabalayanlar değildir. Hayatları o kadar ilginçtir ki diğerleri onların hayatının bir parçası olmak ister. Erkekler bağımsız kadınları sever çünkü enerjileri güven, tatmin ve güvenlik yayar. Bu davranışı hayatında nasıl uygulayabilirsin? İlk olarak bir ilişkiden öte bir amacın olsun. Varlığın başka bir kişi etrafında dönmemeli. Tutkulu olduğun bir şey, bir proje, bir iş, kişisel bir hedef bul. Hayatta neyi başarmak istediğinizi belirleyin ve bunun için çalışın. Mutluluğunuzu başkalarının ellerine teslim etmeyin. Bir amacınız olduğunda enerjiniz değişir. Kendine güven ve coşku yayarsınız. İkincisi, enerjinizi yükselten insanlarla çevrenizi sarın. En çok zaman geçirdiğiniz kişiler titreşiminizi ve özgüveninizi etkiler. Sadece drama ve olumsuzluk getiren zehirli arkadaşlıklardan kaçının. Sizi büyümeye motive eden ilham verici kadınlarla çevrenizi sarın. Sizi kısıtlayan değil, potansiyelinizi ortaya çıkaran insanlarla çevrelenin. Çünkü enerjik, ilham veren bir çevre içinde olmak yalnızca özgüveninizi değil, doğal çekiciliğinizi de besler. İkinci olarak kendinizi geliştirmeyi asla bırakmayın. Öğrenmeye açık, sürekli büyüyen bir kadın her zaman dikkat çeker. Yeni şeyler okuyun, seyahat edin. Farklı alanlarda bilgi edinin, bir kursa yazılın. Bu sadece sizi daha bilgili yapmaz, aynı zamanda daha ilginç, kendinden emin ve fark edilen biri haline getirir. Sonuç çok net. En büyük çekim gücünüz, duruşunuzdur. Bir erkeğe ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü sizi kurtaracak birine değil, sizi gerçekten görecek birine yer var hayatınızda. Siz zaten kendi başına tam bir insansınız. Bu tamamlanmışlık hali ise çevrenize yayılan en güçlü enerjidir. Şimdi sıradaki içgörüye geçelim. Gerçek çekicilik yaşla ilgili değildir. O, yansıttığınız enerjiyle ilgilidir. Eğer buraya kadar geldiyseniz dış görünüşten daha güçlü bir şey olduğunu artık biliyorsunuz. İçten gelen özgüven, bağımsızlık ve özgünlük. Erkekler yüzlerce güzel kadını unutabilir. Ama onlara kendilerini farklı hissettiren bir kadını asla unutmazlar. Fark fizikselde değil, derinliktedir. Özde. Eğer bu altı davranışı hayatınıza dahil ederseniz, olağanüstü bir değişim yaşayacaksınız. Bakışlar değişecek. Kendinizle ilişkiniz değişecek. Fırsatlar size doğru gelmeye başlayacak. Sadece romantik ilişkilerde değil, kariyerinizde, sosyal çevrenizde, hayatın her alanında. Çünkü çekicilik bir tesadüf değildir. Bu bilinçli seçimlerin ve tutarlı davranışların sonucudur. Şimdi senin düşünceni merak ediyorum. Bu davranışlardan hangileri zaten sende var? Hangilerini daha fazla geliştirmek istiyorsun? Yorumlarda paylaş lütfen.